Mahallemizde yapılmak istenen baz istasyonlarının baktığımız zaman gerek çevremize vermiş olduğu kanserojen maddelerle gerekse Çevre Bakanlığı'nın vermiş olduğu kararlara göre zehir saçmaktadır. Bunları bizler mahalle sakinleri olarak istemiyoruz. Bu tür şeyler toplumun sağlığını ciddi şekilde zarara uğratmaktadır. Gelecekteki çocuklarımız ve bizlerin mahalle sakinleri olarak biz ne kanserojen maddelere maruz kalmak istiyoruz ne de kanser maddeleriyle karşı karşıya gelmek istiyoruz. Biz bu baz istasyonların topluma açık, toplumun yaşadığı yerleşik düzenlerinde olmasını kesinlikle istemiyoruz. Biz de mahalle olarak buna karşıyız. Toplanma amacımız mahallemizin böyle bir şeye kesinlikle razı gelmediği ve kesinlikle bunu kabul etmediğimizi, mahallemiz bu konuda gerekli duyarlılığı fazlasıyla gösterdiğini bilgilerinize sunarız.
Yetkilisi kimse o gelsin buraya.
Konuşmama gerek yok ya.
Yetkilisi gelsin buraya. Burayı kapatamazsın.
Arkadaş diyor, sen görevini yap bir saniye.
Ben kapatacağım burayı.
Sen şeyini çek kardeşim, tamam mı?
He, çekeceğim.
Kapatın.
Fotoğrafını çek ve bantladım diye, tamam mı?
He, ondan sonra siz ne yaparsınız?
Ha, ondan sonra tamam kardeşim.
Gerisini biz hallederiz, tamam, sen görevini yap. Sen mağdur olma.
Tamam.
Adam sana bir şey anlatmaya çalışıyor.
Bundan 2 sene önce de aynı şekilde buraya yaptılar. Buraya yaptılar köşeye. İptal edildi. Buraya yapılmayacak dediler. Karar alındı. Şimdi 2 sene sonra tekrar buraya baz istasyonu yapılıyor. Buraya baz istasyonu yapılmayacaktır. Kim gelirse gelsin. Burada milletin sağlığı da önemli. Mahalle arasında, binaların arasında görüyorsunuz. Bütün binalara bakabilirsin. Bak şu binalara. Burada istasyon olmaz. Çoluk çocuk burada, okul burada, okul yakın buraya. Buraya kesinlikle, kesinlikle ancak bizim önümüz çıkmadan kimse buraya baz istasyonu kuramaz. Kim gelirse gelsin. Ölüm çıkar, buraya bu baz istasyonu burada kurulmayacak. Bu kadar net açık konuşuyorum. Burada insan sağlığı çok önemli. Burada mahalle arasında, sokak ortasında, çoluk çocuğun geçtiği bir sokakta, bir caddede böyle bir istasyon olması kesinlikle istemiyoruz ve buna karşıyız.
Mahallemizde 4 yıl önce yine bir girişim yapılmıştı baz istasyonuyla ilgili, sağlığıyla ilgili mahalle sakinlerimizin sıkıntı yaratan bir baz istasyonu sıkıntımız var. Burada 2023 yılında yapılmış bir sözleşmeyi uygulama noktasına geçmişler. Geçmiş yönetimin, belediyenin döneminde yapılan bir sözleşme. Burada Eren Ali Başkan'dan bunun iptalini bekliyoruz. Burada mahallenin ortasında bir baz istasyonu biz mahalle sakinleri olarak görüyorsunuz tepkiler de yüksek. İstemiyoruz. Başkanımızdan ricamız bunu iptal edilmesi, hukuksal anlamda Turkcell'in avukatları ve ekibinin baskısının burada sabahtan beri hissettik. Bunun bu şekilde tatlıya bağlanması, Eren Ali Başkan'dan da bunun iptalini bekliyoruz. Teşekkür ediyorum. Mahalle sakinlerinin adına da Bunun çözümünü bekliyoruz. Bizi de tanımıyor Turkcell. Diyor ki işte muhtarı tanımayız, muhtar kimdir dedi ama mahalledir muhtar. Seçenlerin temsilcisidir muhtar.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Sahip çıkalım.
Bravo. Bravo.
Halkın dediği olacak.
Tamam. Çek fotoğrafını ben yaptım diye.
Biz de başında duralım. Ya, biz de başında duralım hemşerim.
Mahallenin nöbet tutuyor diye.
Bu şekilde gördüğünüz gibi çukuru kapatıyoruz. Tüm yetkililerden saygı ve sevgi bekliyoruz.